Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu tatlı bebek bonesinin yapımını anlatacağım. Yapımı çok kolay, çok basit. Hiçbir zorluğu yok. Aşamalarını tek tek göstereceğim. Eminim ki siz de çok kolay bir şekilde örebileceksiniz. Yeni doğan 1 yaş aralığında bütün kız çocuklarımıza uyumlu olacağını düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Evet, başlıyoruz. Bu şekilde normal bir bebe yünü tercih ettim. İki tarafı misine şeklinde olan 3 numara şişim. Ama isterseniz 3,5 veya 4 numara da örebilirsiniz. Şişimize 80 ilmek alıyoruz. Başlangıçta 80 ilmek alıyoruz. Sonrasında 80 ilmeğimizi örmeye başlıyoruz. Ta ki 2 diş haroşa olana kadar. Yani 5 sıra ya da 6 sırada büyük ihtimalle haroşanız ortaya çıkar. 2 diş haroşa olana kadar örüyoruz. Sonrasında 2 diş haroşamız ortaya çıktıktan sonra örgümüzün diğer modelinden devam ediyoruz. O da bir sıra ters, bir sıra düz şeklinde örgümüzü örmeye başlıyoruz. Dediğim gibi ben 3 numara şiş elimde olduğu için 3 numara şişle ördüm. Ama dilerseniz siz 3,5 ya da 4 numara şişle örebilirsiniz. Bu sırayı karşıya geçip hemen geliyorum. Evet, sıramızı karşıya geçtik. Burası bonemizin ön yüzü olacak. 2 diş haroşamızı örmüştük. Sonrasında ise bir sıra ters, bir sıra düz şeklinde örmeye devam edeceğiz. Artık haroşa örmeyeceğiz. Sadece 2 diş haroşa olana kadar öreceğiz. Bu şekilde ilmeklerimi arkadan alıyorum. Bir sıra arkadan ilmeklerimi alarak gideceğim. Evet, bu şekilde devam ediyorum örmeye. Ta ki öndeki bu ters V'ler 30 sıra olana kadar. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha ördüm. Tek tek saydığınızda 30 tane olana kadar bu şekilde örüyoruz. Bir sıra ters, bir sıra düz. Ta ki 30 sıra olana kadar. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, arkadan alıyorum ilmeklerimi. Ne sıkı yapıyorum ne bol yapıyorum. Bu şekilde örüyorum arkadaşlar.
Şimdi 30 sırayı tamamlayıp geliyorum. Evet, 30 sıramı ördüm. Evet. Gördüğünüz gibi tek tek saydığımızda 30 adet olduğunda artık kesme işlemine başlayabiliriz. Ben bitirdim. Şimdi size nasıl kesileceğini göstereceğim. Çok kolay. Burası da çok kolay. Hiç zor değil. Şöyle başlayalım. İlk 3 ilmek arasında dönecek kesmelerimiz. İlkini boşalıyorum. Sonra yanındaki 1 ve 2'yi birlikte alacağım. İçinden geçiriyorum. Tek bir tane şeklinde ve kesmiş oluyorum arkadaşlar. Sonrakileri hiçbir şekilde kesme işlemi yapmıyoruz. Sonuna kadar örüyorum. Sonda son 3 ilmek kaldığında tekrar 2 taneyi bir şekilde alıp bir kesme işlemi daha yapacağız. Ama ortalarda herhangi bir kesme işlemi yapmayacağız. Normal örüp karşıya geçeceğim. Evet. Sonlara geldik. Baştaki aynı mantıkta kesim yapacağız. Buraları örüyorum normal. Son 3 ilmek kaldığında bu iki ilmeğimizi tekrar birlikte alıyoruz. Sondaki ilmeğimi de örüyorum. Ve başta ve sonda birer tane eksiltmiş oluyorum. Buradaki püf nokta, ön yüzünde kestim, başta ve sonda eksilttim. Ama arkadan dönüş kısmında hiçbir şekilde eksiltme yapmıyorum. Burada herhangi bir eksiltme ya da arttırma hiçbir şey yapmadan direkt alıp örüyoruz. Bu şekilde hiçbir şekilde bir eksiltme yapmadan direkt öreceğim. Eksiltmeleri sadece ön yüzünü örerken yapacağız. Yani bir sıra eksilteceğiz, bir sıra eksiltmeden öreceğiz. Ta ki ilmeğimizde 40 tane ilmek kalana kadar aynı işlemi devam edip keseceğiz. Şimdi sonuna geldim yine. Eksiltme yapmadım. Direkt örüyorum.
Ön yüzüne döndüm ve şimdi tekrar eksilteceğim. Evet, ön yüzünde tekrar eksiltmemizi yapacağız. Tekrar ilk ilmeğimizi boş alacağız. Bu şekilde boş alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi tekrar birlikte örüyorum. İkisinden de geçiriyorum. Tek seferde çıkarıyorum. Bu şekilde tekrar bir eksiltme yapmış oluyorum. Devamında hiçbir şekilde eksiltme yapmadan örüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet. Eksiltmelerimizi başta ve sonda olmak üzere yapacağız. Ortalarda herhangi bir kesme işlemi yapmayacağız. Son 3 ilmek kala tekrar ikisini birlikte alıp sonuncuyu örüp arkaya döneceğiz. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir sıra keseceğiz. Ön yüzde arkaya dönerken kesmeyeceğiz. Ta ki şişimizde 40 ilmek kalana kadar kesiyoruz. 40 ilmek kaldıktan sonra da örgümüz bitmiş olacak. Şimdi 40 ilmek kalana kadar ben örüp geliyorum. Size kesme işlemini göstereceğim tek seferde. Evet hanımlar, 40 ilmek kalana kadar ben kestim örgümü. Bu şekilde örgümüzü tamamladık. Şişimizde 40 ilmek kalana kadar aynı anlattığım şekilde kestim. Şimdi tek seferde bütün ilmeklerimi kesip bitireceğim. Evet, başlıyoruz. Öncelikle ikisini birlikte alıyorum. Tek seferde içinden geçiriyorum ve şişimden çıkarıyorum. Tekrar geri takıyorum ilmeği. Sonra tekrar iki tane ilmeği beraber alıyorum. Tek seferde içinden çıkarıyorum. Ve tekrar şişime geçiriyorum. Bu işlemi bu şekilde devam ettireceğiz. İlmeklerimizi keseceğiz. Çıkardım. Tekrar taktım. Gördüğünüz gibi tek seferde keserek karşıya geldim.
Kesiyorum. Tekrar takıyorum. İlmeği içinden geçiriyorum ve bitti. Şunun içinden bir tane daha geçireceğim ki bu şekilde keselim artık ipimizi. Evet, bu şekilde 40 ilmek kalan ilmeklerimizi kesiyoruz. Kenarı zaten keserek gelmiştik tek tek. Evet hanımlar, kesme işlemimiz bitti. Şimdi bonemizi dikerek şeklini vereceğiz. Dikme işlemine başlayacağız. Ters çevireceğiz. Yani iç kısmını çeviriyoruz bonemizin. Bu kısımdan dikmeye başlayacağız. Büzme tekniğiyle dikeceğiz. İlk önce ipimi sabitleyeceğim. Hemen gördüğünüz ilmekten geçiriyorum kenardan. Geçirdikten sonrasında oraya bir düğüm atıyorum. İpimi sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi büzme işlemi yapacağız. Kenarlara geçerken kenar kısmındaki bu ilmeklerden tek tek iğnemi geçiriyorum. Buradaki ilmeklerden, bu kenardaki bu şekilde. Bu size biraz zor gelebilir. Ama aslında bir zorluk yok. Direkt o ilmeklerin içinden bu şekilde geçirip ipimizi çekeceğiz. Bu şekilde içinden geçiriyorum iğneyi. Şu şekilde gözüküyor. Sonra ipimi içinden çekiyorum. Bu şekilde geçip büzmeye devam ediyorum. Tekrar çekiyorum ipimi.
Bu şekilde geçirdiğimde, ipi şu şekilde çektiğimde gördüğünüz gibi büzülmeye başlıyor. Sona kadar bu şekilde ipimi geçirerek devam edeceğim. Orta kısımda ise, bu 40 ilmek kestiğimiz kısımda ise 2 tane ilmek atlıyorum, üçüncüden geçiriyorum. Siz isterseniz bir tane atlayıp geçirebilirsiniz ya da 3 tane atlayıp geçirebilirsiniz. Bu nasıl büzmek istediğinize bağlı. Ben 2 tane atlayıp üçüncüden bu şekilde geçiriyorum. 2 tane atladım. Bu şekilde buradan da geçirdim. Burası da hazır. Son kenardan geçiriyorum şimdi. Aynı şekilde kenar ilmeklerin arasından iğnemi gezdiriyorum. Sonra ipimi çekiyorum. Sona kadar gidip geliyorum şimdi. Şimdi ben geçirdim. Diğer uçtan başlamıştım. İğnemi geçire geçire bu uca kadar geldim. Şimdi büzme işlemine başlıyoruz. İpimizi çektiriyoruz. Çektirebildiğimiz kadar ipimizi büzüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde düzelterek sıkıyorum. İyice sıktıktan sonra zaten ilk şeklimiz ortaya çıkıyor. Sıkabildiğiniz kadar ipi çektirin. İyice toplansın. Sonra elinize şekil verebilirsiniz bu şekilde. Ve bonemizin modeli ortaya çıktı. Karşılıklı bu iki uca sabitliyorum ipimi. İyice sıktıktan sonra direkt karşısındaki yere ipimi sabitliyorum. Bu şekilde sabitliyorum buraya. Direkt onun karşısına. Bir kere daha sabitleyeceğim. Şimdi bu iç kısımlardan ortadaki o deliği birazcık daha küçültmek için şu şekilde geçirerek biraz daha büzüyorum.
Buradan da geçiriyorum aynı şekilde. Tekrar sıkıştırıyorum. Burada da aynı şeyi yapıyorum. Deliği tamamen kapatmanıza gerek yok. Tamamen kapanmayacak. Çünkü oraya fiyonk gelecek zaten. Ama biraz daha küçültüyorum sadece. Sıkıştırarak. Bu şekilde. Bayağı bir küçülttük. Şimdi bu şekilde elimizle şekil veriyoruz. Bonemiz bitti. Artık fiyonkunu hazırlayıp dikeceğiz. Son hali ortaya çıkacak. Evet. Şimdi yapıp geliyorum hemen. Evet. Ben daha öncesinde fiyonkumu örmüştüm. Size nasıl yaptığımı anlatacağım kısaca. Çok basit. 20 ilmek aldım şişime. Sonrasında ise 20 sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Yani 20 diş haroşa oluştuğunda sizin fiyonkunuz tamamlanmış oluyor. Bu şekilde saydığımda tam 20 sıra haroşam oluşmuş. Kenarlarını ben tığla geçtim, kuvvetlendirdim. Siz de aynı şekilde geçebilirsiniz ya da geçmeyebilirsiniz. Hani daha dik dursun diye fiyonkumuz. Ben kenarlarını sık iğne şeklinde geçtim. Ortadan bu şekilde büzüyorum. Kenarlarını da bu şekilde birleştiriyorum. İster tam tersi içe doğru kıvırın, ister dışa doğru. Bu size kalmış. İsterseniz fiyonkunu tığla da örebilirsiniz. Yani bu teknikle örmek istemeyebilirsiniz. Fiyonk kısmı tamamen sizin hayal gücüne kalmış. Daha öncekini iple sarmıştım orta kısmını. Ama bunun için şu şekilde küçük bir parça ördüm. Hatta tunus şişiyle ördüm bunu. Tamamen kafama göre. Bunu orta kısımdan şu şekilde tutturup arkadan dikeceğim. Orta bandı oluşacak bu şekilde. Görüntüsü böyle olacak. Şimdi bunu dikip geleceğim. Birleştirip geliyorum. Evet. Fiyonkumu diktim. Bütün her şeyini birleştirdim. Şimdi bunu bonemizle birleştirme zamanı hanımlar. Dediğim gibi siz istediğiniz şekilde fiyonk yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kullandım.
Zor gelebilir. Tığla yapabilirsiniz. Daha farklı yapabilirsiniz. Bu şekilde duruyor. Diktim fiyonkumu. Tatlı bonemiz bitti. Umarım siz de çok güzel boneler örersiniz. Bu kış aylarında sıcacık örgüleriniz olsun. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Sorularınızı veyahut da takıldığınız yerleri yorumlara bırakırsanız mutlaka size dönüş sağlayacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur, açıklayıcı bir video olmuştur. Size sıcacık kış günleri diliyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu örgüler.